Merhaba sayın basın mensupları. Saygıyla selamlıyorum hepinizi. Covid ile ilgili konuşacağız. Biliyorsunuz Türkiye'de hala Covid vakaları devam ediyor. Tabii pik yaptıktan sonra düşüş istenildiği gibi hızlı olmadı, yavaş seyrediyor. Ama hala birinci dalgadayız. Birinci dalga devam ediyor. Fakat daha ilginç bir şekliyle dünyada devam ediyor. Şu an dünyada en çok vaka görülen günleri yaşıyoruz. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Meksika, Brezilya, Hindistan'da çok ciddi vakalar yaşıyoruz. Günlük vaka sayısı, dünya genelinde günlük vaka sayısı 220 binleri buluyor, 200 binleri aşıyor, yeri geliyor. Sadece Amerika'da 100 bin vaka, günlük vaka görülebiliyor. Bu da yani dünyada çok ciddi bir şekilde pandeminin sürdüğünü, yaşamaya devam ettiğini gösteriyor. Bu çok tabii ki ürkütücü bir boyutta, tehlikeli bir boyutta Covid-19 pandemisi devam ediyor gösteriyor. Böyle de giderse devam edecek gibi gözükmektedir. Hala tabii ki bütün ülkelerde birinci dalgalar devam ediyor. Sıfırlamadı, hiçbir ülke sıfırlamadı. Sıfırlamadan sonra da bir 14 gün en azından vaka görülmemesi gerekir üst üste ki ondan sonra bitti diye kabul etmek lazım. Ama şu an bitmiş diye söyleyebileceğimiz bir ülke yok. Avrupa ülkelerinde, özellikle Güney Amerika'da ve Hindistan'da çok ciddi vakalar görülüyor. Esas basın toplantısı yapma sebebim ise ülkemizde de bazı kişilerin sürü bağışıklığını gündeme getirmesi, sürü bağışıklığıyla ancak bunun önlenebileceğini, onun için serbest bırakılması gerekir ya da toplumsal bağışıklık oluşsun diye sözler söyleniyor. Bu çok tehlikeli ve yanlış bir yaklaşım ve bilimsel olmayan bir yaklaşımdır. Bazı ülkelerde de gündeme geldi daha önce, özellikle İngiltere'de ve Avrupa'da bazı ülkeler bunu gündeme getirdi, sürü bağışıklığını. Şu an Türkiye'de de bazı kişiler konuşuyor. O yüzden bu nedenle basın toplantısı yaptım. Bu çok yanlış bir kavram. Sürü bağışıklığıyla kastedilen şey kişilerin hastalığı geçirerek bağışık kalması ve toplumsal bağışıklık düzeyinin yükselmesi. %60 toplumsal bağışıklık oluşursa salgın önlenir gibi laflar söyleniyor. Bu hiç doğru değil. Şimdi Türkiye örneğine baktığımız zaman özellikle koronada toplumda vaka sayısını 220 bin kabul edersek bu zamana kadarki vaka sayısı 222 bin oldu ama 20 Temmuz itibariyle 220 bin vakamız vardı. Bu tüm nüfusumuza böldüğümüz zaman binde 2.6'mızın enfekte olduğunu, virüs taşıdığını gösteriyor. Tabii bu vakaların %5'i çok ağır seyretti, yoğun bakımda veya entübe oldu. %2.6'sı ise hasta olanların, virüs bulaşanların %2.6'sı da bu dönemde vefat etti. Ölüm sayılarına baktığımız zaman, yüzde olarak ölüm hızına baktığımız zaman en düşük ölüm hızı Türkiye'de görülüyor. Ona rağmen %2.6 bir ölüm oluşmuştur. Bu nedenle sürü bağışıklığı olsun ya da işte bırakalım toplum bağışık hale gelsin gibi yaklaşımlar çok tehlikeli yaklaşımlardır. Hiç riske alınacak bir durum değil. Bu şekilde %5'inin çok ağır seyrettiği, ağır akciğer enfeksiyonları oluşturduğu ve %2.6'sının da ölümle sonuçlandığı bir salgında sürü bağışıklığını gündeme getirmek çok tehlikelidir. Sürü bağışıklığı denilen ya da toplumsal bağışıklık oluşturma, hastalığı geçirerek toplumsal bağışıklık oluşturma yaklaşımı başka hastalıklar için denenebilir. Mesela Türkiye'de ninelerimiz bu işi bilirler. Belki sizin de başınıza gelmiştir. Özellikle su çiçeği ve kızamıkçık için, kabakulak için bu hastalıklarda yanına yatırılarak, çocuğun yanına yatırılarak hastalığın başka çocuğa da bulaşması sağlanmıştır. Sizin başınıza geldi mi bilmiyorum. Bu mantıklı, çocukluk döneminde mantıklı. Çünkü çocukluk döneminde öldürücü olmayan bu hastalıklar. Özellikle mesela kabakulak erkek çocuklarda çocukluk döneminde geçirilsin istenir. Yetişkin dönemde geçirirse kısırlık oluştuğu için ninelerimiz bunu bilir ve kabakulak olan çocuğun yanına başka birisini yaklaştırarak onun kabakulak olmasını sağlar. Kızamıkçık mesela kız çocukları için çocukluk yaşta çok tehlikeli değildir ama yetişkin dönemde tehlikelidir. Onun için çocukluk döneminde geçirilmesi istenir ve kızamığı yanına çocuk yatırılarak bulaşması istenirdi eskiden. Bu işte toplumsal bağışıklık oluşturma yöntemidir. Kızamıkçık çünkü kız çocuklarında çocukluk döneminde önemli değildir ama yetişkin dönemde özellikle gebelik döneminde oluşursa gebelikte konjenital malformasyonu yani doğumdan anomalili çocuk doğurmaya sebep olabilir. Bu tür hastalıklar için söz konusu olabilir. Çocukluk döneminde geçirerek bağışık kalmasını sağlamak. Ama bu asla COVID-19 için kullanılacak bir yöntem değildir. Çünkü COVID-19 her yaşta çok ağır seyredebiliyor ve ölümle sonlanabiliyor. Yani Türkiye'de %2.6 ölümle sonlanıyor ama dünyada %10'ların üzerinde %15'le ölüm seyreden yerler var. Ve COVID-19'da bu tür yaklaşım doğru değil.
Toplumun %60'ını hastalık geçirirse salgını önleriz yaklaşımı da doğru değil. Çünkü %40 daha var, onlar da hasta olacak anlamına geliyor. Bu yüzden bu yaklaşım tehlikeli bir yaklaşım ve mücadeleyi engelleyen, mücadeleyi etkileyecek olumsuz bir durum olduğu için buna dikkat çekmek istedim. Bu bilimsel bir yöntem değil ve Covid-19 için de uygun bir yöntem değil. Bunun dışında mevcut şu anki önlemleri devam ettirmek durumundayız. İki şey çok önemli. Evet, maske, sosyal mesafe ve el temizliği çok önemli. Bir de hasta olanları mutlaka ve mutlaka ayırmamız lazım. Mutlaka kendi ailesinden bile ayırmak gerekir. 14 gün en az iki kez negatif çıkana kadar bunu sürdürmemiz lazım. Çünkü bazı kişiler hastanede izole ediyoruz, ayırıyoruz ama eve gittiğinde kendi ailesine veya yakın temasına bulaştırarak hala bugün vaka görülmesine sebep oluyor. Bu nedenle tekrar vurgulamak gerekir. Hem bu tür önlemlere uymamız hem de hasta olanların ve mutlaka kendi ailesinden bile uzak durması, kendi ailesinde, kendi evinde bile izole kalmasında yarar var. Şimdi bir çalışma yapıldı Türkiye'de. Antikor düzeyine bakıldı. Toplumsal olarak antikor düzeyimizde %8, binde 8 çıktı. Yani şu an toplumda sadece binde 8'inde antikor var. Geri kalan 992 kişide antikor yok. Yani binde 992 kişi hastalığa hala açık ve hasta olabilir anlamına geliyor. Bu nedenle mutlaka hastaları ayırmak ve hastalarla temas etmemek gerekiyor. Aşı çalışmaları iyi gitmiyor. Hala 3. fazı tamamlayan bir aşı yok. Bugünlerde gündemde şimdiden aşı siparişleri veriliyor ama geliştirilecek aşının ne kadar koruyucu, ne kadar süreli koruyucu olacağı da belli değil. Bir aşının yapıldığı zaman toplumda %80-90, ideali tabii ki %100 bağışıklık oluşturması ve bu bağışıklığın da uzun sürmesi lazım. Tabii ki istenen ömür boyu sürmesi ama en azından bir 10 yıl, 20 yıl koruyuculuğunun da olması istenir. Fakat şu anki çalışmalar aşıları bu niteliklerde göstermiyor. Onun için tek yapacak şey mevcut yöntemi, yani başka elimizde güç yok, başka elimizde araç yok. Mutlaka ve mutlaka maske kullanımına ve sosyal mesafeye riayet edip ve hasta olanların veya virüs taşıyanların izole edilmesine devam etmek gerekir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.